Ben öğretmenimle arkadaşlarımı çok özledim. Bugün size Zizi'nin sihirli güçlerini okuyacağım.
Zizi'nin düşlerini okuyacak Eva. Evacığım peki biz seninle kitaplarımızı saydık. Kaç tane kitabın var?
altmış.
Evet. Şimdi başla bakalım arkadaşlarına Zizi'nin düşlerini oku bakalım. Doğru geleyim. Evet. Haydi bakalım arkadaşların da görsün.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanın içinde, kalbur zamanın içinde, teller bellerken ben annemin peşinde tıngır mıngır sallarken. Bir tane Zizi varmış. Zizi güneşin ışıklarına yıkanmış. Hemen ellerini yüzünü yıkayıp sofraya oturmuş. Annesi ona ev ayran işe gittiği için o da kendisini yiyormuş. En sevdiği şey varmış.
Ne varmış?
Reçel.
Reçel. Hmm.
Reçeli yemiş.
Sonra ne olmuş?
Sonra o televizyonda izlerken çok güzel bir deniz kızı görmüş. O deniz kızı hayran olmuş ve deniz kızının yanına gitmek istemiş.
Hayran olmuş. Evacığım peki kitabımızı okumaya biz devam edelim.
Hemen
Arkadaşlarına bir öpücük gönder, öğretmenine de. En kısa zamanda bu kötü hastalık geçsin, buluşalım değil mi? Hadi bakalım bay bay yap. Bay bay.